Hazinelerin sahibine takdim edesin. Bunun için. Aman Allah'ım, benim Rabbime bak ya. Ne kadar hazineleri var bunun. Ne kadar nimetler var. Ne kadar meyveler var. Bunların hepsini fark edebilecek, anlayacak, tadacak, tanıyacak, tartacak bir teraziyi de benim ağzıma koymuş. Sebebi hikmeti ne bunun? Sebebi hikmeti her nimetten gelen bir lezzet, her lezzetten gelecek bir şükür var. O şükrü o nimetin sahibine takdim. Ve bütün nimetlerden gelen lezzetleri düşün ve külli bir şükür. Allah bunun için vermiş bunu. Bunun için veriyor. Zenginliği sınırsız Cenab-ı Mevla'nın, ama o sınırsız zenginliğini fark edecek terazileri de sana vermiş. Allahu Ekber. Biri bu. Rahmeti tartmaktır ve külli şükretmektir. Külli şükret, külli şükür Peygamberimizin sünnetinde var mı arkadaşlar? Külli şükür Peygamberimizin sünnetinde var mı? Var. Risalei Nur Peygamberimizin külli şükrünün de tefsiridir. Bak bunu biz yeni anlıyoruz. Peygamberimizin külli şükrünün kapısını açtı. Üstad-ı Muhterem. Ya. Efendimizin o Allah'ım sen hakkın olan şükrü sana takdim edemedim sözünün altında yatan ne var? Oradan bir lezzet, buradan bir lezzet, oradan bir lezzet, buradan bir lezzet. Keçiden, hurmadan, sudan, çaydan, ırmaktan, gökten, yerden, denizden, her taraftan matumat, matumat geliyor, meekülat geliyor. Matumat ne demek? Yiyecekler. Geliyor, geliyor, soframıza akıyor. Gökten yağıyor, yerden fışkırıyor. Efendimiz baktı bunların hepsine baktı, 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 baktı. Peygamber fetanetiyle, peygamber zekasıyla, peygamber aklıyla çaresizliğini işte bu tesbihle ortaya koydu. Sübhaneke ma arafnak, hakka marifetike ya maruf. Sübhaneke ma şekernak, hakka şükrike ya meşkur. Bak bunlar geçiyor cevşenlerimizde bizim, görüyor musun? Allah'ım sen hakkın olan şükrü sana takdim edemedim. Halbuki gelmiş geçmişlerin içerisinde en büyük şükrü Allah Celle Celaluhu'ya layık şükrü en güzel şekilde tarif takdim eden de kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sübhaneke okuyoruz değil mi arkadaşlar? Namazlarda. Allahu Ekber dedikten sonra önce ne okuyoruz? Subhaneke Allahümme ve bihamdik diyorsunuz orada. Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Seni ben tenzih ederim. Neyle? Ve bihamdik. Bak orada da külli şükür var. Senin hamdinle. Benim hamdim yetmez. Allah'ım benim hamdim yetmez ya Rabbi. Senin hamdinle sana hamd ediyorum. Bak namaza yerleştirmiş Cenab-ı Mevla. Onun için bazen diyorum ki namaz arkadaşlar ilahi bir proje. Ya. Yani beşer ben nasıl etsem de alemlerin Rabbine, alemlerin Rabbine layık bir namaz kılsam, bir hamd etsem, bir şükretsem, nasıl etsem acaba, hangi şekillerden birisini uygulasam diye düşünseydik dünyanın mimar ve mühendisleri, proje adamları bir araya gelselerdi, namaz gibi bir ibadet bulamazlardı. Namaz ilahi bir proje. Külli nimetlerine külli şükür namaz. Külli nimetlerine külli şükür. Her yerinde var bu. Her yerinde var. Namazın her tarafında külli şükür var arkadaşlar. Allah'ın azameti bunu gerektiriyor. Allah'ın sayısız, sınırsız nimetleri bunu gerektiriyor. Ya her yerde. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdü leke ya Rabbi diye mi demiyoruz biz. Bak ne diyoruz? Ya Rabbi sana hamdolsun demiyoruz. Ya ne diyoruz? Hamdin tamamı kime layıktır? Alemlerin Rabbine. Ettehiyyatü lillah'a geçin. Ettehiyyatü lillah ve salavat ve tayyibat. Ya Rabbi bütün tahiyyeler, bütün marifetler, bütün hünerler senin hakkındır. Bütün mahlukatın selamı, hamdi, şükrü sana layıktır. Görüyor musun? Bak orada da külli şükür. Namazın her tarafında var. Gelin beri tarafa, yine üst tarafa çıkıyoruz şimdi. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Namaz kılıyoruz. Tamam, farzı kılıyoruz cemaatle. Ama farzın dışında cemaatsiz kıldığımız namazlarda da ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım isteriz diyoruz. Tek başına namaz kılıyorsun. Kim var ki sen onların hepsini de o ifadenin içine alıyorsun? Kim var? Sen tek başına namaz kılıyorsun ama bütün kainat sana bağlı. Allah bütün kainatı sana bağlamış. İşte o bütün kainatın Önünde bir imam olarak kendini telakki ediyorsun. Bana bağladığın bütün kainatın hamdini, şükrünü ya Rabbi sana takdim ediyorum Allah'ım. Ya işte bu. Ve onlar hesabına senden yardım istiyorum ya Rabbi. Bak görüyor musun? Bak. Sadece kendimize yardım istemiyoruz. Bizi ayakta tutan her varlık için de yardım istiyoruz. Mesela nebatatlar bitmesi lazım. Baharın gelmesi lazım. Nebatatların çıkması lazım. Ağaçların yeşermesi lazım. Meyvelerin gelmesi lazım. Ağaçlar için yardım istiyoruz. Hayvanlar için yardım istiyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi sana ibadet ediyoruz ve senden yardım istiyoruz. Kime? Hem bana, hem atıma, hem evdeki kedime, hem kuzularıma, hem koyunlarıma, hem baharıma, hem yazıma, hem güneşime. Güneşin ısısının devam etmesi lazım. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bütün mahlukata yardım istiyorsun. Çünkü onların hepsinin komutanı, genelkurmay başkanı sensin. Bütün mevcudat asker, bütün mevcudat varlıklar ordu, sen onların hepsinin reisi ve reisi, başı ve başkanısın. Allah seni bu konumda yaratmış. Elhamdülillah.